YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün çok kısa sürede hazırlanan güzel bir patatesli tarifim var. dört tane patates kullanıyorum. Öncelikle kabuklarını soyup daha sonra küp küp doğrayacağım. Patatesleri soyduktan sonra da küp küp dilimleyelim. Benim elimde böyle bir şekillendirici var. Normal bıçakla da küp küp yapabilirsiniz. Patatesleri dilimledikten sonra bir tane yumurta ekliyorum. Yumurtadan sonra bir paket de krema ekledim. iki yemek kaşığı galeta unu, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Tatlı, güzel bir renk katıyor. Sizin de elinizde varsa eklemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şimdi fırınımızı yüz seksen yüz doksan derecede ısıtalım. Patatesler tamamen yumuşayana kadar pişirelim. Patatesleri pişene kadar fırında tuttum. E, dilimlediğiniz ebata göre de pişme süresi değişir. Tamamen yumuşadıktan sonra fırından alabilirsiniz. Bu şekilde de tadı çok lezzetli. Ama ben en son üzerine biraz kaşar peyniri ekleyeceğim. Peynirli ya da peynirsiz iki şekilde de hazırlayabilirsiniz. Çok fazla şimdi kaşar peynirleri yakmadan fırında üç beş dakika daha tutacağım. Ondan sonra servise hazır olacak. Kaşarlar eridikten sonra çok fazla fırında tutmadan aldım. Özellikle patates seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kremalı patatesten biraz daha farklı. Ekstra birkaç malzeme daha var. Çok güzel bir tarif oluyor. Tarifi yapanlara şimdiden afiyet olsun. E, tarifle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra yorum yapıp beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.